Öküz görmüyor musun? Savaş var orada.
Bir tane güneş gözü geliyor mu? Bir tane güneş gözü geliyor mu? Bir tane güneş gözü.
Güneş gözlüğünü. Al al. Güneş gözlüğünü al. Al güneş gözünü.
Ablam bir tane gül yağmuru gelir mi? Allah aşkına burada zengin abim yok mu? Benim zengin abim ablam yok mu ya? Bir tane gelmez mi ya? Bir tane para yağmuru, bir tane yazar kasa gelmez mi ya? Değerli arkadaşlar bir tane zengin yok mu aranızda? Zengin yok mu? Bir tane zengin yok mu ya? Bir gözlük atın. Gözlerim kör oldu, böyle bakıyorum, ellerim böyle oldu ya.
Erol Mert kademe bir abone olmuş, hoş geldin.
Ya ne yapıyorsun?
Heli geldi, heli geldi.
Kaç jeton, kaç jeton?
yedi bin, yedi bin üç yüz, yedi bin üç yüz, yedi bin üç yüz.
doksan beş.
Duvarı kır, duvarı kır çabuk.
Allah'ım akıl fikir versin ya Rabbim ya. Kaç jeton o helikopter? <laughs>
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Abi ben birisini bir gönderdim şeyle. Katapultun oraya geldi. Herifi siktir lan gönderdim ya.
Bunu kesebilecek miyim ben? Kim kazanıyor?
Ee, aşağıdaki tip tris alır gibi ya.
Oh.
The thing is that, you know, like uh, we don't have the Turkish people right now. But I can understand.
Listen, Okay, listen, what is your name? Yes, California. But this, this is uh, America. Kodumun çocuğu. Yani you speak uh, uh, English. I speak English professional and you speak Indian or Chinese. I didn't understand. I am you are wasting my time one hour. I just need internet. Kafalı.
Okay, that's not a problem, sir. I'm saying,
That's the problem for me. You are wasting my time, man. My English perfect. I finished uh, Maryland University of uh, Psychology. I just need internet, man. Allah Allah.
Yeah.
Allah Allah.
Oyunlardaki en büyük mucize ne biliyor musun?
Oğlum. Kaptan.
İşte ben bu kadar gerçek hissediyorsam o zaman gerçektir.
Aa range işte.
Bir geçeyim vurdu. Sence full yapıyormuş.
Arkadaşlar ben bu oyunu oynamadım, tamam mı? Bak bu oyunu oynarken chat'teki herkesten yardım istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Ne yapacağım? Ekim mi? Tarlaya ektim tütünü. Eğer bana ürünü vermezsen s- tütünü. Neyse artık ha, ne yapılıyorsa yapacağınız, tamam mı? Bak bilmiyorum.
Kafası sikiyor. Sıkınca kafası sikiyor.
Mermi bitti.
Dört mermim var.
<laughs> Çok etkili bir kaçış olmadı amına koyayım. <laughs> Kimse görmeden gitmem lazım.
Hayır.
Abi Alzheimer mısın sen? Yok değilim. Abi Alzheimer mısın sen? Yok değilim. Şaka.
Oğlum buradaki garip olan şeyi size söyleyeyim mi? Konuşurkenki şaşırması var ya. Konuşan ki kon, konuşurkenki şaşırması bile aynı. Bak dil dil sürçmesi, dil sürçmesi bak.
Abi Alzheimer mısın sen? Yok.
Abi Alzheimer mısın sen? Aynı.
Değilim.
Bak bunu aynısını bir daha söylüyor. Bak.
Abi Alzheimer mısın sen? Yok değilim. Şakayı anladın mı? Bak hemen duruma göre şaka çakıyorum, görüyor musun? Şakayı anladın mı? Bak hemen duruma göre şaka çakıyorum, görüyor musun? Abi Alzheimer mısın sen? Yok değilim.
Ne yapıyor mesela şu an bu adam? Ne yapıyor yani? Bu ne şimdi? Gördünüz değil mi? kırk beş artıyı bekledi. Bildiğin uzatmayı bekledi adam. Orta sahada bir al ver al ver al ver yaptı. Gördünüz değil mi? Uzatmada da verdi, şut çekti. Bili- biliyor çünkü uzatmada gol olacak. Biliyor çünkü adam uzatmada.
Oo Mete Bey, Mete Bey aleykümselam ya.
Şekerim.
İyiyim şekerim, senden ne haber?
İyidir kanka.
Patlangaç Buğra nerede?
Biraz. Bilmiyorum.
Patlangaç Buğra'ya da yaz bakayım bir.
Buğra hastaneye gitmiş olabilir ya.
Tamam o zaman yazma o zaman.
O zaman siktir et.
O zaman, o zaman başladım patlamaya.
İşte.
Hadi patladı.
Gol olacağını. Böyle bir oyun olabilir mi yani? Uzatmada boost alacak, vurduğum gol olacak. At bir tane daha.
Tabii efendim.
Bir dakika, bir hücuma daha izin verdi mi şu an? Bir hücuma daha izin verdi mi şu anda? Adam uzatmada iki gol attı ya.
Beyler Eko'yuz. Eko elde korkanın. Bak benim hareketleri kes.
Osman'ım nereye gidersin?
Beklenmedik pozisyonda duruyordu çocuk.
İngilizce öğrenmek için ne önerirsin abi? Ne özelini konuşacak insan da yok. Öğrenme amına koyayım. Okul, Google, Internet, A E I O U, nouns, verbs. That. Ben ne bilmiyorum.
En çok gezmeyi seven.
Ben.
Sen.
Ee, en gay.
en En gay.
En gay.
Ah.
En anneci bu.
Ben.
Bu, bu anneci çok önemli.
Ha ben de anancı gibi sandım.
Yok. Ya
Anne çok var bende. En keko.
Pardon? Benim ne kekoluğumu gördü. En şakacı. Ben. Ben. Ben daha çok şaka yapıyorum. Ya yürü git.
Tamam, formatımız bu kadardı, devam.
Şimdi çok sıra dışı bir adrese gideceğiz. Bir mezarlığa, bir hayvan mezarlığına. Yavuz Oymak ve kameraman Gökhan Şenadolu bugün orada.
O neymiş lan?
Tetik çek! Ateş!
Kimi çocuğu gibi görüyor, gözyaşı döküyor, kimi her gün ziyaret ediyor.
Cenaze arabası geldi.
Burası İstanbul Beykoz'daki evcil hayvan mezarlığı.
Baksana lan şunun netine. Taş gibi olmuşum ya.
Çok erkendi. Neden böyle oldun lan? Neden bıraktın bizi? Haramdın ama bir o kadar da tatlıydın.
Özenle yapılmış mezar taşları, fotoğraflar, çiçekler ve hatta oyuncaklar bile var mezarlıkta.
Özgürlüğüne koş Altan.
O ne ya? <laughs> Eve sis makinesi mi almış? Ulan ya, Ne para var ya.
Vay amına koyayım.
<laughs> Ulan ne?
Adam ortam yaptık.
O ne?
Ortam yapmış.
<laughs> Evet ne para var ya.
Ne para?
He mendebur mu almış? He mendebur ne bu? Saçma sapan ürünlerde mi almış? Tamam. O zaman mendeburda iyi para var ya.
Maymunlar üzerinde deney yapıyorlarmış.
Açım. Bize yeni düşmanlar lazım aslanım. Eskilere hayranımız oldu. Gel. Gel boynunu kır.
Ve ardından tekrarla. Mutluluğum benim elimde.
Ya siktir git.
<laughs> Pozitif pozitif videolara karşı ben.
Ya artık şu solda bir balkon bir şey ver lan. Lan bu hangi
Ne dedi lan?
Kanka Eray kendi ne diyor? Benim burada kimse ne dediğimi anlamadı. Ben de bilmiyorum dedi.
Aynısını yapıyor ya. Uy Allah.
Aa!
Aha.
Dans edeyim bari anasını satayım. Gol olmayacak belli.
Is he talking? I I muted him because I knew he's gonna be like.
Kötü oynayacak şimdi değil mi?
Beni mutlamış. Ne olur mutlama beni.
Oğlum Uncharted Uncharted nereden çıktı ya? Overwatch ikide böyle bir tane okçu var kanka. Okçu her oku attığında adam direkt ölüyor mu?
Bilmiyorum, ben oynamadım.
Abi bir tane ben onu sürekli yaparım diye düşündüm de o yüzden sordum şimdi.
Çocuklarına.
Çok basit bir oyun gibi duruyor ya.
Paladins oynayanlar oynar bunu ya.
Why would you go there at
<laughs>
Onların da şeyi yok.
Ay bunu biliyorum ya.
Bu ne lan? Nereden vuruyor oğlum?
Bütün skill'leri yiyor.
İnanılmaz.
Yastıkla şok diye bir geçireceğim ya.
İnanılmaz.
İnanılmaz bir acemilik.
İnanılmaz.
Raul Jimenez. Onun...
Ferit abi nereye sıkıyorsun ya?
O da vuramıyor.
Diyor işte. Allah! Atıyor atıyor.
Haklı çıktı.
Hayat bu benle beraber şimdi senle. Haydi koş. Gel benimle. Yaşadıklarımı yazarım ben, yoksa başka bir yere kaçamam. Şimdi gel benimle bu şarkıyı sen de söyle, sen de söyle. Kadıköy'de içtim biramı, açtım elime bir tane kahve ve elimde gazetem. Telefonum nerede? Kızlar bana hasta.
Ne oluyor lan?
Anlamadım.
Kafam güzel. Ne yapıyorum ben? yüz elli promil buralarda bu saatte.
Uf, freestyle'ı kes.
Freestyle'ı kes. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.